Evet. Gültekin'den yine 2000.
2 2.
3 oradan. Üç buçuk. Üç buçuk Cafer abiden. Üç buçuk Cafer abiden. Yok mu? Üç buçuk. Üç buçuk var mı? Nereden? Üç altı yüz Ali abiden. Üç altı yüz Ali abiden. Üç altı yüz Ali abiden. Satıyorum. Üç yedi yüz Cafer abiden. Üç sekiz yüz. Üç sekiz yüz. Üç sekiz yüz. Satıyorum. Satıyorum. Ali abi hayırlı olsun. Ha. Soğan mı abi? Tamam. Evet tamam.
Yağları bir ara verin.
Bunun yanında bir şey daha var ya. Abi bulgur verin. Tamam. Abi. Soğan. Soğan, patates. Bulgur. Soğan, patates.
Soğan, patates, bulgur.
Bulgur.
Tamam, tamam kızım anladım bunu. Ama biraz da satacağız.
Ersan Yiyen'den 100 lira bunlar. 250 lira abi. 250 lira Muhammed Yiyen'den. 350 350 oradan. 500 oldu. 600 oldu. 600. 600. 600. Hayırlı olsun. 600 lira. Ersan Yiyen.
Hemen al, hemen al. Ceviz koy.
Cevizin yanında festival abi.
O hala gelmedi ya. Yankinleri gong.
Ceviz olmayacak ha. Ceviz iki buçuk kâr edeceğiz. Hiçbir yerde ceviz yok. Ceviz alın ceviz.
Senin ceviz nasıl da hiç yok. Sen
Yok hiç yok. 500 buradan ceviz.
Bir bir.
Bin buradan. Bin lira. Bir buçuk. Bir buçuk buradan. Bir buçuk. Satıyorum. Satıyorum bak. 1600 geldi. Nerede? 1600 buradan.
1750.
1750 dedi. Satıyorum. Kim dedi? Ramazan'dan
Karıştırmayın ortalığı.
Ramazan'dan geldi. Geldi. Geldi mi? Geldi geldi. Geldi mi gelmedi? Geldi geldi.
Ben gelmişim
1750 sattım bunu. 1750.
Satıyorum. 1800. 1800 Fatih Bey'den.
2000.
2000 lira dedi bak bu sefer gerçek. 2000 lira. Satıyorum.
250.
250 dedi 2000 250.
Hayrını görsün orada yeriz.
Tamam. Hayırlı olsun.
Evet.
Ver abi başka ceviz yok. Cevize bak şuna. Bak şuna bak ya.
1500.
1500.
Ceviz daha güzel ha.
2000. 2000 orası 2000 2000. 2000. 2200.
Ceviz daha güzel ha.
2250 Erden. 2300. Helal lan Ali. Baban bile senin kadar yapamadı bu işi ya. Helal. Helal. Satıyorum. Nerede? Siz 2300 demiş burası bak 2300. Ali burası 2300 demiş.
Ali bırak onu almasın. 2400.
2400 dedi Ali. İki buçuk dedi Ali bu. İki buçuk dedi Ali. İki buçuk dedi Ali. Aldık mı? Hadi hayırlı olsun yine.
Abi yaz. İki buçuk.
Kim
Hayır ya. Yana yaz Nazmi değil. İki sen yaz. İki buçuk.
Ne bu? Susam mı?
İki buçuk yaz dayı. 2600 mü? 2500.
Susam.
Evet. Susam ekme zamanı geliyor. Haziran'ın 10'unda ekilir.
Evet. Evet. 12 sıra bu 12 sıra. İster tohum et ister ezme yaptır. 500 Erdem'den 500 Erdem çıktı yine. 1000 lira buradan. 1200 hocamdan.
2000 2000.
2000 buradan. Hocamdan 2200. İki buçuk Ahmet'ten. Hocamdan. 2700 hocamdan. 2700. 3 dedi burası. Hocam.
Hayırlı olsun dede.
Hayırlı olsun.
Tamam şunu sat. Ha, onu ver, onu ver şunu sat. Bayağı.